Bir deli kuyuya taş attı, 40 akıllı çıkaramadı. Bunu söyleyerek başlayalım. Birazdan ne demek istediğimi anlayacaksınız. Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızıda ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta benim arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz ama boş gelmeyin. Abone olarak beğeni atarak gelirseniz sevindirmiş olursunuz. Çünkü büyümek istiyoruz. Desteğinize ihtiyacımız var. Bu anlamda yapması zor olmasa gerek. O sağ alt köşedeki tuşu tıklayabilirsiniz. Ve direkt Galatasaray'ın gündemine girelim. Galatasaray Avrupa Kupalarında ilk 24'e kalmayı garantiledi gibi. Garantiledi öyle söyleyelim. Ve oynamış oldu Atletico Madrid maçını kazanabilirdi de detaya girmeyeceğim. Bu karşılaşma üzerine konuşmayacağım. Çok kişi konuştuğu için tekrar etmeyeyim arkadaşlar. Zaten şu anda en çok üzerinde durduğunuz, ilgilendiğiniz konunun transfer görüşmeleri olduğunu biliyorum. Fakat bir gerçek de var ki Galatasaray ligde de vasatlaşmaya başladı. Fenerbahçe burnunun dibine geldi ve tehlike olarak yüzünü göstermeye başladı. Bu durumdan hoşlanmayan, takıma gönül verenler var. Bu anlamda sarı kırmızıların yapacak olduğu hamlelerin kıymetli olduğundan söz ederken ilk benim ağzımdan çıkan bir olay transferi var ki bu transferle ilgili hani bir deli ben oluyorum. Kuyuya taş attım, şimdi 40 akıllı çıkarmaya uğraşıyor. Aslında ateş olmayan yerden duman çıkmaz. O günkü cümlelerimi hatırlıyorum. Demiştim ki Galatasaray 6 arıyor. Torreira'nın yanına adam arıyor. Torreira'ya da çok kızgın olan Galatasaraylılar var. Artı onu yedekleyecek veya yedeğinde birilerinin olması lazım ki oyuncu bu kadar rahat davranmasın, saçma sapan açıklamalarda bulunmasın diye. Kimse Galatasaray'ın üstünde değildi. Tabii ki gider ama istediği şey buysa yapabilir ama Galatasaray'da bir çiftlik değil, istediğin an gel, istediğin an git gibi özgürlük takımı değil. Ve bir imzan varsa sonuna kadar imzanın karşılığını verirsin. Aksi takdirde yollar bir şekilde ayrılır ama zamanlama hatası diyelim. Galatasaray'ın ciddi şekilde şampiyon, 4. şampiyonluğuna gittiği bu zamanda iyi bir 6 numara bulması da artı yüküne yük katmış olacak. Nasıl? Elinde bir 6 numarası var ama Galatasaray'ın orta sahası tam anlamıyla var mı diye soracak olsanız bana kalırsa yok. Eksiklerle dolu. Fakat her futbolcunun da bir yedeği olmalı. Yani sarı kırmızıların kulübesi olmadığından dolayı bu kadar rahat konuşan futbolcular oluyor. Torreira da bu isimlerden biri. Evet, Türkiye'nin en iyi 6 numarası mı? Öyle. Ama bu şımardı arkadaşlar.
Kendini Galatasaray'ın üstünde görmeye başladı. Bu durumda hoş değil. Eleştirebiliriz. Tam da o sırada neden olayla ilgilenmiyorlar diye cümle kurmuştum ki sonrasında bu laf, bakın bu sözüm Türkiye'nin dört bir yanını sardı. Yetmedi artı kendi ülkesinde, yani fil dişiyi de sardı. Yani bir olay, Galatasaray olayı hareketliliğinden söz edebiliriz. Aralarında bir şeyler var. Ve Trabzonspor Başkanı birkaç kanala bağlanarak duruma açıklık getirmeye çalıştı. Ne dedi? Kimse bizden bu futbolcuyu alamaz demedi. Bakın böyle bir şey demedi. Kızgınlığı var, niye böyle cümleler kuruluyor, gündemimizde yok gibilerinden, ama orada bir şey daha söylüyor. Diyor ki fiyatımız belli, 40 milyon euroyu getiren ve üstünü getiren oyuncuyu alır diye. Yani Türkiye'de hiçbir takım 40 milyon euro vermez diye düşünerek mi acaba bu açıklamayı yaptı? Bunu da sorabilirsiniz ama nihayetinde açık kapı bıraktı. Sonra Trabzon basını yangın yerine döndü. Dört bir yandanki başlıkları kenarlarda koyacağım. Hani yalan söylediğimi düşünmeyin diye. Başını alıp giden peşi sıra videolar, haberler yapmaya başladılar. Trabzonspor'un da sert bir 6 numaraya ihtiyacı olduğunu Trabzonspor videomda söylemiştim. Şimdi her takımı işlediğimden dolayı, daha doğrusu dört büyükleri işlediğimden ötürü takımlarda görmüş olduğum eksiklikleri ve diğer taraftan ilgilendiği futbolcular hakkında bilgiler aktarırken Trabzonspor videomda Galatasaray'ın ilgilendiğinden söz etmiştim. Hafif kalmıştı. Sonrasında işte başkanlarının ekranlara çıkarak sert açıklama demeyelim. Bakın böyle konuşuyor. Mesela Uğurcan Çakır transferine de aynı refleksi göstermişti ama ne olmuştu? Uğurcan Galatasaraylı olmuştu. Benzeri durum olabilir. Şu anda Galatasaray'da rakamsal sıkıntılar var. Bunu kabul edelim, görelim. Hani her bir futbolcuya 30-40 verecek halde değiller. Neden? Çünkü yaz başı transferleri planlamayı bozdu. Artı, bakın artı devre arasında da şimdi transfer lazım. Zaten bendeki bilgi minimum 3 maksimum 4 transfer yapacağı yönünde. Hatta yurt dışında iki futbolcuyla, biri orta saha bir de kanat olmak üzere iki futbolcuyla anlaştığı bilgisi de var. Ki bunu futbol dünyasından bir arkadaşımın, yani yurt dışında yaşayan futbol dünyasının içinde olan arkadaşım Galatasaray'da çok yakın olduğu için aktardığı bilgi. Yalnız isim alamadım. Lukma mı diye sorduğumda hayır dedi. Bu ne demek oluyor? Lukma olayı kapanıyor. Biz yine olaya dönelim. Galatasaray'a iyi gelir mi? 40 milyon euro verir mi? Ve bu olay nasıl başladı? Nerelere geldi? Galatasaray bir 6 numara, 6-8 oynayacak futbolcu arıyordu. Genç olursa daha iyi olur diye düşünüyorlar. Bakın sarı kırmızılar bazen doğru şeyler, bazen de yanlış şeyler yapıyor. Her kulübün, her takımı yaptığı gibi ama bu sefer sanki maksimum hata limitine ulaşmış gibi. Sağ bekini sattı mı? Sattı. Sonrasında Kazandığı o parayı sağ beklere göme göme harcadı, tüketti ve hala Sacha Boey'i yerini dolduramadı. Ve hatta Singo ayrılmak istiyor demiştim arkadaşlar. Çünkü oyuncu ben sağ stoper olarak geldim ama sağ bek olarak oynatılıyorum. Sakatlamama da sebebiyet veriyor gibi saçma sapan açıklamalarda bulundu. Yüz ifadesinden de belli. Bakın mimiklerinden de anlaşılıyor. Pek mutlu değil. Fakat Galatasaray da pişman. Pişman ve ben onun sağ bek olarak oynadığından dolayı sakatlandığını düşünmüyorum. Araştırılmadan yapılmış bir transfer olduğunu düşünüyorum. En azından sağlık problemlerinin araştırılmadığını düşünüyorum. Ve gelinen noktada alıcı ve gelenin de mutsuz olduğunu görüyoruz. Cimbom bugün Singo için aldığı rakamdaki teklifi bulunduğu gibi satacak. Onu söyleyeyim, satacak. Olmuyor arkadaşlar, sezon başından beri devre arası oldu. Şampiyonluk yolunda gidiyorsunuz. Fakat transfer ettiğiniz, umut bağladığınız milyon eurolar akıttığınız futbolcudan karşılığını alamıyorsunuz. Verim alamıyorsunuz. Ve bu transferin de gerçekleşme halinde olursa, talipsi çıkarsa var talipleri ama Galatasaray'ın istediği rakamlarda değil. Şimdi böyle bir durum olsa Cimbom'un eli biraz daha rahatlamış olacak. Hem mali açıdan hem de sportif açıdan. Ama olaya gelirsek muhabbet bir dedikodudan başlamıştı. Galatasaraylı yöneticilerin Trabzonsporlu yöneticilerden biriyle arasına geçen sohbette talip olursak ne istersiniz diye, onlar siz ne verirsiniz diye sorduklarında 20 milyon euro artı sizin de istediğiniz Ahmet Kutucu'yu veririz cevabını almışlardı. Diğer taraftan Trabzonspor tamam diyerek böyle olayı kapatmıştı. Fakat sonrasında bir anda bu muhabbet alev alınca aslına bakarsanız Galatasaray olayı yok demek. Şu anda masada o kadar çok futbolcu var ki ama olmadığı takdirde ki mesela bir bilgi daha vereyim. Araya hep sıkıştırıyorum. 17 kadar Galatasaray'ın listesinde olan futbolcu, bunu biliyoruz. Ve 17 kadar sizin bildiğiniz gibi değil. Galatasaray biliyorsunuz yapacak olduğu transferlerin bu kısmını evvelden izlemeye alır. Daha doğrusu scout'tan önerilerin üzerine takibi alır. Ama daha iyisi karşısına çıkar ki Osimhen'de olduğu gibi pat diye ona yönelirler. Kulüpler bunu yapar. Normaldir. Ve bir anda 17K olayı masaya alındı. Zaten alınmıştı da alındı ve anlaşma da sağlandı. Ve söylendiği rakamlar gibi de değil. 12 milyon euro bonservis üzerinde Galatasaray tokalaştı. Peki neyi bekliyor? Okan Hoca hala getirin demediği için getir demesini bekleyen Galatasaray yönetimi var. Yani Okan Hoca'nın ağzından 17K'yı indirin sözü çıkarsa o dakikada indirilecek. Peki neyi bekliyor? Daha iyisini bekliyor. Demek ki daha iyisini bekliyor. Olay transferi tam anlamıyla Trabzonspor Başkanı da ifade ettiği gibi cümlesinde açık kapı olarak bıraktığı 40 milyon euro. Yani ne kadar hiddetli bir Karadenizli gibi da sert açıklamalar yapmış olsa da 40 milyon euro getiren her kimse olursa vereceğim demeye getirdi. Şimdi Trabzon basında artı ilave ediyor.
Artı bir futbolcu artı Ahmet Kutucu. Galatasaray verir mi? Verir arkadaşlar. 40 milyon euro. Çok mu? Çok. Pazarlık yapılır mı? Yapılır. Yine bir orta yolu bulunur. Yani 19 yaşındaki futbolcuyu alıyorsunuz. Uğurcan'a 36 milyon euro verilmişse olay yedi en azından 35 bandında. Hani biraz aşağı çekelim diyorum. Artı bir futbolcu. Bakın iki futbolcu da değil. Bir futbolcuyla olay çözülür. Ama Trabzonspor'un bu futbolcular bazında pazarlık yaptığını düşünmüyorum. Sadece Trabzon basınının ilave ettiği cümleler olduğunu düşünüyorum. Galatasaray tabii ki Ahmet Kutucu'yu verir. Ama o rakamı verir mi? İşte bu konuşulmaya başlandı. Evet, videoyu hazırlarken haberde düştü. Hemen bilgiyi de aktarayım. Hayırlı uğurlu olsun. Noah geldi arkadaşlar. Biraz kendisinden bahsedelim. Bir numaralı özelliği adam eksiltmesi. Her yerden derler ya, kulübede dahi adam eksiltebilir diye. Evet, bu özelliklere sahip. Muazzam bir çalım yeteneği var. Dar alan becerisi ve top tekniği üst düzey. Dribling gücü olduğu kadar Barış Alper gibi uzun mesafeli olduğundan söz edemeyiz. Daha çok dar alan becerisiyle topu ayağına yapıştırarak gidiyor. Yani durdurabilmesi. Rakipler için ne söyleyebilir? Rakiplerinin ayağına dikkat etmesi lazım. Kolay adam geçebiliyor ve çalım atmayı da seviyor. Bu anlamda daha dikkatli ve özellikle hani top ona geldiğinde evet bu adam çalım atarak gidecek diye düşünmeleri lazım. Birkaç kez de düşünmeleri lazım. Pas kalitesi de gayet iyi. Tek bir sorunu var. O da disiplin sorunu. Birkaç kez yedek kalırsa problem çıkarabilir. Bu yüzden kendisine yaramaz çocuk diyorlardı. Evet, Galatasaray bir transferini bitirdi. Sıradakiler gelsin diyeceğiz. Sıradakiler yola çıkıyor. Tabii ki bu arada ayrılıklar da olacak diyerek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.